Hazreti Ayşe anamıza sahabenin alimlerinden bir genç geliyor. Diyor ki e, teyze diyor, o onun yeğenlerindenmiş. Ya diyor cahiliyede biz çok çıplaktık. Bizim Mekke hep açık saçık çıplaktı diyor. Çok açıklar. Sıcak zaten. Bir de din de yok zaten. Çok açık, herkes çıplak. Ya nasıl oldu da bu kadar bu kadınlar örtündü diyor. Hepsi giyinmiş simsiyah. Yeğenim diyor. İbnu Ehimi diyor. Yani kardeşimin oğlu diyor. Sen diyor tesettür ayeti geldiğinde Medine'de şöyle yüksek bir yerde durup da şöyle bütün Medine'ye şöyle bir baksaydın, zannederdin ki Medine'yi kara kargalar kaplamış. Tesettür ayeti gelir gelmez bütün kadınlar direkt örtünmüş. Peki bugün tekrar diyorum, bin yıldır Müslüman ülkedeyiz. Özellikle bin dokuz yüz elliden beri yoğun bir şekilde bu dersler anlatılıyor. Ama toplumun hali, o zaman mesele neymiş? Fezekkir fe ente munziru men yahşâhâ diyor hocam. Diyor ki onlara uyar, uyarı diyor Allah'tan korkanları etkiler. Tesettür ayeti gelir gelmez bütün Medine örtünmüş. İçki haramdır ayeti gelir gelmez bütün Medine şarıl şarıl Medine sokakları şarap aktı diyor kitaplar. Teravih, Peygamberimiz cemaat teravih kılacağız dememiş, emretmemiş, toplamamış, duyuru yapmamış, hiçbir şey. Ramazan'ın birinci günü akşam namazı iftardan sonra gelmiş şuraya camiye girmiş namaz kılmış. Biraz kılmış, biraz kılmış, sahura kadar kıl, kılınca gören sahabe gelmiş, gören gelmiş, gören gelmiş. Abi üçüncü gün cami hınca hınç kadın erkek dolmuş. Niye? Ya peygamber bir şey yapıyorsa orada bir şey vardır abi, bitti. Peygamber yaptığına göre demek ki ben de yapmam. Ondan sonra üç beş gün sonra evine çekiliyor. Size farz olmasından korktum diye. Bugün biz ne diyoruz? Hatta bazı hocalar, hacılar bile söz meclisten dışarı. Ya hocam teravih sünnet zaten, ne olacak? Teravih sünnet. Bir de sekiz rekata indirenler var. Herhalde mümkün olsa iki rekat kılıp çıkacak ya. Abi bu ne ya? Niye mi böyle? Bilmediğimiz için. Peygamber kimdir bilsek o teravih bizi çarpar. Kul in kuntum tuhibbunallaha, Habibim ya Muhammed, o Müslümanlara söyle, Allah'ı seviyorsanız peygambere uyun ki Allah da sizi sevsin diyor. Ayet. Peygambere uyun. Bu yüzden yani Allah sevgisini kazanmanın yolu peygamberin sünnetini yapmak. Sünneti ne kadar çok yaparsan Allah seni o kadar sever. Ayet söylüyor. Uzatmadım.